Değerli dostlar, bugün sizlere doğada bulunan şifalı bir bitkiden bahsediyoruz. Daha doğrusu iki bitki arkadaşlar. Bunlar sinir otları, dar yapraklı olan arkadaşlar, hemen gördüğünüz üzere ve yine geniş yapraklı olan sinir otu. Bu iki bitki de arkadaşlar damar otu olarak da geçmekte ve birçok şifalı etkileri bulunmakta arkadaşlar. Bunların en önemli özelliği değerli arkadaşlar, doğada her yerde çokça bulunuyor. Yani adım attığımız, bastığımız her yerde o kadar çok fazla e, gelişim gösteriyor ki arkadaşlar. Ve ayrıca şifa kaynağı, şifa deposu ve biz bunları arkadaşlar üstüne basıp geçiyoruz. İşte bugünkü videomuzda değerli dostlarım e, bu iki bitkiyi sizlere tanıtıp gördüğünüzde mutlaka ve mutlaka toplayıp e, bir şekilde tüketmenizi e, ve kullanarak faydalanmanızı istiyoruz arkadaşlar. O yüzden hem doğadaki hali, yine yaprak özellikleri, çiçek durumları arkadaşlar, bütün özellikleriyle bu iki bitkiyi sizlere tanıtacağız ve şifalı etkilerinden bahsedeceğiz. Dostlar, yapılan araştırmalarda sinir otunun içeriğinde kalsiyum başta olmak üzere A, C ve K vitaminleri bakımından zengin olduğu, yine tanen çözücü yağlar gibi arkadaşlar birçok şifalı maddeler e, mevcut. Yani arkadaşlar bu bitkiler bir şekilde kullanıldığında bu şifalı etkileri elde ediliyor. Özellikle arkadaşlar Anadolu'da e, bizim de bizzat şahit olduğumuz şu geniş yapraklı e, sinir otunun yapraklarının alınarak arkadaşlar ezilip lapa haline getirildiği ve yara iyileştirmede kullanıldığı, çokça kullanıldığı biliniyor arkadaşlar. Hatta e, bazı evcil hayvanların arkadaşlar, işte sığır, koyun gibi hayvanların yaralanmalarında da e, herhangi bir kayaya, taşa çarpma gibi belirli sebeplerden dolayı meydana gelen yaralamalarda da bunun e, lapası sarılarak iyileştirildiği biliniyor. Böyle bir özelliği var. Öte yandan arkadaşlar dar yapraklı olan sinir otunda da e, çay yapılarak karın ağrısı, yine e, egzama, kaşıntı gibi e, sorunlar ortadan kaldırıldığı biliniyor. Her iki e, arkadaşlar sinir otunun yapraklarından yapılan çay ister karışım olarak ister tek tek e, yapılan e, çay da arkadaşlar e, yine e, bağırsak tıkanıklığı ve e, abdominal rahatsızlığı önlediği biliniyor arkadaşlar. Aşırı tüketilmemesi gerekiyor. Hemen onu da belirtelim. Çok aşırı, yani günde dört beş bardak e, çayının içilmesi arkadaşlar kan basıncını düşürüyor ve ishale sebep oluyor. E, bu da yan etkileri arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz lazım. Bunun haricinde arkadaşlar doğada e, bu bitkiyi e, mutlaka arkadaşlar e, tanımanızı ve gerçekten sizin de özel olarak yaptığınız araştırmalarda ne kadar çok faydalı olduğunu ve birçok hastalığa karşı e, faydalı olarak kullanıldığını göreceksiniz. Bizim arkadaşlar amacımız e, bugün e, bu her iki bitkiyi e, Plantago türüne ait arkadaşlar major, Plantago major Geniş olan ve yine dar yapraklı olan Plantago lanceolata şeklinde arkadaşlar, geniş olan ve dar olan yapraklarıyla birlikte öne çıkıyor. Evet değerli dostlar, bugün de sizlere yine doğada bulduğumuz bu şifalı bitkileri tanıtmaya çalıştık. Umarım işinize yaramıştır. Siz de bunları doğada görürseniz arkadaşlar, dar yapraklı sinir otu olduğunu, hemen çiçek kısmı da şu şekilde ve yine geniş yapraklı sinir otu olduğu bu şekilde çiçek sapı ve oluşumu olduğunu e, biliniz ve mutlaka bu bitkiyi toplayıp e, bir şekilde kullanın, değerlendirin. Rabbimizin verdiği nimetlere de şükredin.